Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün evleri değiştireceğiz.
Ya ben söyleyecektim.
Söylersin.
Tamam arkadaşlar, bugün evlerimizi değiştiriyoruz. Yani ben bunun evinde yaşayacağım. O da
Leyla kendi evi çok küçük geliyormuş. O yüzden değiştiriyoruz.
evet arkadaşlar, ben bu evi daha güzel tasarlamak istiyorum. O yüzden evlerimizi yaşıyoruz. Benim bavulum falan hazır ama çocukların üstlerini çıkartmadım da. O yüzden burada başlattık videoyu.
Çocukların bence her şeyi sıfırdan alabilirsin. Daha güzel olmaz mı?
Yok öyle güzel olmaz. Arkadaşlar bu arada yeni sütler aldık. Çocuklar asansörde oturuyordu. Gel.
Yine boyları yetmemiş çocukların değil mi?
Annem şunu tutar mısın? Şey burada kalsın, ben çocukların üstlerini alıp geliyorum.
Ben de geleyim. Ay ben kendi üstlerimi alacaktım. Sen kendi, sen çocukların üstünü al, ben de kendi üstlerimi alayım.
Tamam. Ay gidelim bari.
Anne biz evleri mi değiştireceğiz şimdi?
Evet burası bizim evimiz olacak. Bizim evim.
Eski evimiz.
Orası da halanın evi olacak.
Hmm.
Çocuklar eve girdik artık. Benim bavullarım da burada. Şimdi sizin üstlerinizi toplayacağım.
Anne bu ev burada çok küçüktü değil mi?
Evet anneciğim bakın.
Bana ayrı odalık makyaj masası alacak mısın? Ben artık yaşım yetiyor hem. dört yaş, dört yaşıma girdim ya, ben baktım.
Girmedin, yarın gireceksin. Yarın doğum günün.
Girdim ben. Dündü ya, ben girdim doğum günüme, doğum günümü kutlayacağız ama sonra.
Aa doğru. Evet. Şöyle eşyalarınızı, ay emzik kutularınızı da unutmayalım. Şöyle abinin mayosu, yağmurluk. Şunları alalım. Aa benim şeylerim burada.
Anne bir şey diyeceğim ben. Biz Fransa'ya gidip gelmiştik ya. Gelirken gel, gelirken biz niye o zaman video çekmedik? Dönüşte video çekseydik böyle treni de gösterirdik. Trenle geldik arkadaşlar biz gelişte değil mi?
Evet arkadaşlar.
Tren çok güzeldi. Uçaktan daha güzeldi.
Burada bir şeylerimiz var mı? Aa bunu da unutmayalım. Aa, sığmıyor, boş ver. Alırız.
Anne benim yüzüme takmayı denesen nasıl oluyor çok merak ettim. Bana çok komik oluyorlar.
Al takalım.
<laughs> Çok komik oldu.
Bak. Şu an açık.
Aa çok rahatlatıyor.
Tamam yeter.
Tamam.
Havlumuzu da alalım. Tamam.
Anne bir şey diyeceğim. Ben kimliğime baktım. Sen bizim yaşlarımızı unutmuşsun.
Niye?
Ben beş yaşına giriyormuşum. İkimiz de beş yaşına giriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben onu o zaman abisi demiştim. Ama esi, ikiz değiller bunlar. Ama Esila e, e, Ömer'den büyük. Ben videoları gördüm.
Ömer dört yaşında. Sen beni karıştırmışsın.
Evet arkadaşlar, ben videolardan anladım yani. Kafam gitmiş valla.
Ben sen demiştim ben ondan daha büyüğüm. O bana abla diyecek.
Tamam anneciğim. Ay bunları unutmayalım.
Evet onlar çok pahalı ya.
Evet.
Gittim bizim bez paramızdan kestin onları.
Susar mısın canım?
Anne ben beş yaşına, ay ben yedi yaşına gelince boyum senin gibi olacak mı?
Olacak. Bak, bak bizim takipçilerimiz bize ne? Ben öğretmenim ya. Bak bize öğretmenlerimiz ne çizmiş.
Öğrenci.
Arkadaşlar, anneciğim bak. Çok güzel çizmişler. Ben çok beğendim. Hem de onlara yıldız verdim bak. Beni ve seni çizmişler bak.
Çok güzel anne.
Bu da Ömer'miş.
Hmm, çok güzel.
Ömer'i de keltoş yapmışlar.
<laughs> Keltoş Ömer, Keltoş Ömer.
Anneciğim şurada kalsın.
Ama Ömer bana abla demiyor.
Abla.
Tamam.
Hadi gidelim. Ay gidelim dedim ya.
Keşke Ömer kız, ol- kız olsaydı. Çok güzel onunla oyun oynardık.
Evet. Arkadaşlar e, biz geldik şimdi. Ben senin evini biraz gezeyim.
Evet.
Güzel evin.
Zaten sıfırda yaparsın. Ben eşyalarımı almayacağım. Direkt eşyalarımın hepsini satacağım. Sadece kabin ve kabini alacağım. Yatağımı alacağım. Halımı alacağım. Bu kadar. Devamını da satacağım.
Tamam. Şimdi aşağı inelim. Anne! Ne oldu oğlum ya? Anne bir şey söyleyeceğim. Bizim oyuncaklarımız olacak mı? Olacak tabii. Hadi kapatıyorum bakın. İnme, ineceğiz. Geldik.
Hmm.
Burada da benim üstlerim ağrıdı mı? Bak. Yok bu normal bavulmuş.
Bunu öylesine getirmiştim.
Ah. Ha tamam. Burası Esila'nın odası olur belki.
Ama sıfırda Esla için ben makyaj malzemeleri alırım. Esla çok istiyordu. Değil mi?
Evet istiyordu halası.
Tamam biz niye asansöre bindik? Zaten üst kattaydık. Gel. Sizinle... Gel şimdi gidelim. Niye asansöre biniyoruz biz?
Ha, doğru ya.
Siz hazır. Bence videoyu burada bitirelim.
Bence de.
Şey evleri hazırlayacağız. Ondan sonra ev turu ev ev turunu gösteririz size.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok az dakika oldu ama daha uzun videolarımızı izlemek istiyorsanız öncelikle abone tuşuna basın ve yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Like atın.